Merhaba arkadaşlar. Aşk Sensin kanalıma hoş geldiniz. Bu yeni yepyeni yeni videolarla karşınızdayım. Şimdi de hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Türkiye'nin yakışıklı oyuncularından olan Çağlar Ertuğrul ve güzeller güzeli kadın oyuncularından olan Deniz Faysal'dan yepyeni özel görüntülerle geldi. İçinin muhteşem birbirinden güzel. Fotoğrafları kameraları teşkilat dizisinden olan kamera arkası görüntülerinden sizler için özel bir hazırladım ve kanalımda yayınlıyorum. Umarım yaptığım videolardan memnun kalıyorsunuz. Sizler de eğlenceli paylaşımlardan anında değil haberdar olmak istiyorsanız. Kanalımı izlemede kalıp kanala abone olup bildirimleri açmayın. Yorum yapmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.